Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak Güzel'le. New Star Soccer'ın 9. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak. Final maçının oynayacağız. Çok heyecanlıyız. Bu bölüm Süper Lig'e gidemeyeceğimiz anlaşıldı. Bu bölüm kısa olabilir. Hadi. Abi neyse sizi tam sırasından durdurdum be. Çabuk gir, çabuk gir. Çok heyecanlıyız. Bakalım Süper Lig görebilecek miyiz? Abi bu final maçını yapıp hemen bitireceğim. Yani 8. bölümün final maçı diyeceğim New Star Soccer'ın. Kısa olabilir. Al şunu abi. Yemeyelim, yemeyelim, atalım bak. Yemeyelim. Abi çok heyecanlı. Göm. Gol be, gol be, gol be. Yes, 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 yes. Abi. Adamlar 1000 kişi üstüme girdi ya. Abi hadi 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 hadi. Hadi dayanın Göztepe. Of çok kötü attık ama geldi. Abi bitsin. Bitsin. Abi. Ah. Ve Süper Lig bizim. Süper Lig. Ve Süper Lig bizim. Süper Lig bizim. Yes, Süper Lig bizim. Süper Lig bizim. Küme çıktık be. Esme. Taşıdım oğlum bu takımı, taşıdım. Kaç golümüz var ki? Goller 21. Abi abi geç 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 geç. Hayır. Bakalım ne giden kulüplerimize küme. Abi Türkiye'den bizi kimse istemiyor. Yok abi, İspanya'dan küme diyeceğim. Yok. Evet, yeni sezonumuza başlıyoruz. Ve işte oha abi, ilk maçtan Fener mi verilir bize? Neyse, yapalım maçımızı. İlk maçımızı yapıp bitirelim.
Artık Süper Lig takımı izleyecekken abi adamlar döküyor. Fener döküyor. Gerçi gitmişler Süper Lig'in en zor takımlarından birisine vermişler. Abi hep Süper Lig takımlarını hep böyle veriyorlar ya. Yazık değil mi bize? Abi. Direkleri dövüyor. Abi Fener'i alacağız abi. Fener bizi yendi ya. Abi 2-0 fark atıyor Fener bize. Allah şu bir gün 4 büyük takımlara gireceksin. Mis mis. Ben bir keresinde Trabzonspor'a girmiştim en fazla. Trabzon'a kadar gitmiştim ben. Ve Umuzar vurdu ileri. Göm abi göm abi. Abi Fener'e bir tarih yazak be. Abi Fenerbahçe kim hadi be. Abi Fener'e bir yenek be. Abi nereye atıyorsun gözünü seveyim. Abi bizim takım acemi. Fener'e karşı çok kötü oynuyoruz. Abi al. Gol be. Gol. 2-1. 2-1 çevirebilir miyiz? 2-2. Of. Fener'i yeneceğiz lan. Fener'le 3-2 beraber kalıyoruz. Tarih yazdık. Fener'e ve 8. sıradayız. Ne? İdare eder. Kupra 1'de gördüğünüz gibi bayağı bir takım var. Bunlar da oynamış hemen lan. Evet, evet, evet süper. İkinci maçımıza geçiyoruz. Sonraki maç çünkü. Geçelim maçımıza. Abi şaka mı yapıyorsun? Ve işte o an diyecekken bir iş bulalım. Ve çıkıyoruz. Ana. Arkadaşlar gözünü seveyim yapmayın be. Nasıl bir oyun lan? Fener'e verdi ardından Galatasaray'a verdi. Bu nasıl oyun be? Abi şaka yapıyorsun. Bu nasıl oyun? Bana ne, yürü git be. Abi geçelim maçımıza al.
Öbür şekilde maçımıza geçiyoruz. Abi Galatasaray'ı 1-0 yeniyoruz. Süper süper süper. Galatasaray kimmiş lan öyle? Abi ya Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi'ni zorlayacağız. Şampiyonlar Ligi'ni biraz zor zorluyoruz ama Avrupa'yı %100 zorlamaya çalışacağız. Her şey Avrupa için. Ve tarih yazıp ligde daha iyi takımlar transfer olup daha önümüze bakacağız. Artık Süper Lig takımıyız. Böyle PTT Lig kim lan? PTT 1. Lig çok ezik. <laughs> 2-3 Süper Lig maçına çıktığımız zamanlara girdik lan. Abi yok böyle mandık. Ama adamlar koşmuyor ki. Abi yürü git vallahi, bu ne ya? Abi adam oynar, bizim adam oynar. Abi çıkardı ya. Sakın yemeyin Galatasaray. İşte bu be, işte bu be. Şimdi bu boku şey veriyor. <laughs> Beşiktaş'ı. Oradan siz seçin. Ne Samsun. Gelsin bakayım. Ama adamlar bizden kötü çıktı lan. Gençler bile bayağı oynuyor lan. Şunlara bir karşılık verelim Samsun Karadenizlilere. Gelin bakayım Karadeniz ama sana atacağım neden? Yağsın. Aa ben direkt buradan free kick'imi çekerim. Golümü atamadım. Biraz bizim de gol atmamız şart yani, bir etkilemek için bayağı bir takıma. Abi koşun. Yağdırın abi, yağdırın yağdırın yağdırın. Oradan ne kum atar. Göm gitsin. Abi nasıl kafa vuruyor? Abi rezalet oyuncu çıkarma hoca. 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 Abi asist. Abi tut gol. Ah be. Abi. Abi gol yedik abi. Abi gidiyorsun Galatasaray'ı yeniyorsun, Samsun'u yenemiyorsun be. Abi göm. Yes be, yes be, yes be. Aldınız mı? Aldın mı buraya oğlum? Siz kimsiniz oğlum? Bak biz İzmirliyiz. Alırız yakanızı. Hani birincilik İzmir'den sorulur anasını satayım.
Abi gömbe gömbe işte bu be. Abi süper gidiyoruz. Abi Süper Lig'de yıldız ötesi gidiyoruz. İkinciyiz. Abi bana bir şeyler oluyor. Valla Süper Lig kolaymış lan. Maçın yıldız ödülünü aldık. Sezonu iyi başladık Süper Lig. Abi kumarhaneye gitmesek mi? Evde. Aynen vallahi yırttık. Osmanlı Spor ile maçımız. Osman sen ne etmişsin be? Evet arkadaşlar Osmanlı Spor ben severim ya. Sevdiğim bir takım. Osmanlı Spor severim yani. Göm. Abi süper gidiyoruz. Abi yapmayın be. Gidiyorsunuz ligin sonuncularına gol yiyorsunuz. Bizim için abartı durumu da önemli ya. Dur abi tek atacağım buna. Abi yaranamadım. Abi mükemmel. Vallahi Göztepe Süper Lig'de tarih yazıyor. Ne 3-1 bitiyor. Bayağı iyi gidiyoruz. 3 yıldız olmak üzereyiz. Hatta son bir maç daha yapıp böyle o birinci olduk lan. Abi süper gidiyoruz, süper gidiyoruz, süper gidiyoruz. Aslan senin tarzına marzına başlarım. Ya. Kaplan bir demiş. Kimin kapışacağız? Ha Füksü. Lig. Hı. Mersin burada. Bayağı bir şey. Ha, Kuplan Ligi başlıyor Konya'dan sonra. Abi tamam 19. haftada başlıyoruz.
Mersin. Tokadımı yersin. Mersin forması çok güzel yapılmış ama ya. Çok hoşuma gitti. Bildiğin Trabzonspor forması. Bu maçı da yapıp bölümü sonlandıralım. Aa, güzel gidiyoruz. Efso serimize. Arkadaşlar videolar artık yoğun gelmeyecek. Kur'an'a gideceğim arkadaşlar. Bilmiyorum ne zaman gideceğimi ama Kur'an'a gidiyorum. Kur'an'a gideceğim. Herkes dediğinizde Kur'an'a gitmiş olacağım. O yüzden videolar çok fazla gelemeyecek. Haberin olsun, öyle çok net sesi sıkıyorsa biz bana söyleyin. Farklı farklı videolar çekerim. Ama artık şey de olabildim. Üye olabildiğim için rahat rahat oynayabiliyorum. İsterseniz Hunger Games çekeriz. Maçı da bölümü sonlandıralım. Bir tane daha sizler için Hunger Games çekelim ve bölümümüzü noktalayalım derken yazıklar olsun. Kumasar. Kumasar, kutu basar. Göp. Abi nasıl atamazsın onu be? Abi bir bir, abi bir bir, ne yapıyorsunuz siz? Abi bittik biz ya. Abi al gönderdim. Abi ben oyundan çıkacağım, hadi atın be. Aha. Al aga. Göm bir tane. Göm bir tane. Göm bir tane be. Nah. Olsun olsun, güzel güzel. Biz ilk dördümüzü koruyalım, bizim için yeter. Evet. Bir oyundan sonra gel kendinize bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Takip.